Oyun dünyası başarı hikayeleriyle dolu olsa da bazen iptal edilen oyunların hikayeleri de bir o kadar ilginç olabiliyor. Hayal edilen, tasarlanan ama nihayetinde asla gün yüzü göremeyen oyunlar genellikle geliştirme sürecindeki zorluklar veya değişen koşullar yüzünden kaybolup gidiyorlar. İşte bu noktada iptal edilen oyunların oyun dünyasının hüzünlü ama aynı zamanda ilgi çekici bir yönünü de oluşturuyor. Şimdi gelin sizlerle beraber kaybolmuş potansiyellerin ve hayallerin peşinden giderek iptal edilen oyunların dünyasına doğru bir yolculuğa çıkalım. Aslında her şey Visceral Games'in üzerinde çalıştığı Star Wars projesiyle başlamıştı. Electronic Arts oyunun tek kişilik hikaye tabanlı bir oyun olmasından hoşlanmamış, bunun üzerine 2017 yılında Visceral Games'i kapatarak projeyi bir açık dünya Star Wars oyunu olacak şekilde Electronic Arts Vancouver'a emanet etmişti. Visceral'daki o projenin başındaki isim de özellikle de Uncharted serisiyle tanıdığımız Amy Hennig'ti. Vancouver'ın üzerinde çalışmakta olduğu bu projenin kod ismi Orca'ymış ve henüz daha geliştirilme aşamalarının başındaymış. Oyunda Star Wars evreninde farklı açık dünya gezegenlerini dolaşan ve farklı fraksiyonlarla iş yapan bir kelle avcısı rolünde olacakmışız. Projenin iptal olmasında Electronic Arts'ın karar mercilerinin Orca'nın çıkış tarihini çok geç bulmaları ve daha hızlı çıkarılması gerektiğini düşünmeleriymiş. Bu yüzden Orca iptal edilmiş ve yerine daha ufak çaplı bir Star Wars projesi üzerinde çalışılmaya başlanmış. Fakat o ufak projenin ne olduğu henüz bilinmiyor. Ubisoft, Rainbow Six Patriots adında yepyeni bir oyun duyurmuştu. Fakat duyurusundan bir süre sonra firma Rainbow Six Patriots'ı iptal edip daha sonra E3 2014 fuarında karşımıza Rainbow Six Siege olarak çıkmıştı. Bu konu ile ilgili yapımcı firma Ubisoft'a göre normalde ilk olarak eski nesil yani PlayStation 3 ve Xbox 360 için geliştiriliyordu. Fakat geliştirmede meydana gelen gecikmelerin ve konsolların yarattığı bazı kısıtlamaların araya girmesiyle yapım sürecinin kötüye gittiğini ve bu yüzden de böyle bir oyunu oyunculara çıkarmak istemediklerini belirtmişlerdi. İşte bu yüzden de sadece yeni nesil konsollar ve bilgisayar için Rainbow Six Siege ismiyle devam edilme kararı alındı. E3 fuarında yayınlanan videolarıyla oyuncular tarafından gelen tepkilerden de oldukça mutlu olduklarını dile getirmişlerdi. Verdikleri bu önemli karar ile Rainbow Six Siege yıllar içerisinde çok büyük bir oyuncu kitlesi elde etmeyi başarmıştı. Call of Duty Fog of War oyunu ilk kez 2014 yılında gündeme gelmişti. Stüdyonun eski yaratıcı yönetmeni Brad Robbins, yıllar önce yaptığı bir röportajda oyunun tarz olarak Uncharted ve Call of Duty karışımı olacağını ve Vietnam'da geçen 3. şahıs bir oyun olacağından bahsetmişti. Sledgehammer Games tarafından geliştirilen bu oyun sonrasında iptal edilmiş ve yerini Advanced Warfare gibi Activision ve Sledgehammer'ın kariyerinde pek parlak izler bırakmayan bir oyuna dönüşmüştü. Hatta oyun için kendi içlerinde bir demo bile oluşturmuşlar. Ancak fikir Activision tarafından iptal edilmiş.
Robbins'e göre ekip eğlenceli ve havalı olarak tanımladığı bir prototip hazırlamıştı. Proje meyvesini vermese de yönetmen hala birilerinin bu oyunu hayata geçirmesi gerektiğini düşünüyormuş. Sledgehammer Games'in planı oyunda cesur ve acımasız bir savaş deneyimi ortaya koymaktı. Activision'ın oyunu neden beğenmeyip iptal ettiği henüz bilinmiyor. Fakat TPS bir Call of Duty oyunu seriye yeni bir bakış açısı getirebilirmiş. Yıllar önce düşünülen TPS oyun deneyiminin bugün Call of Duty'nin ücretsiz oynanabilir oyunu Warzone'a eklendiğini de belirtelim. GamesRadar aracılığıyla 2008 yılında yapımına başlanan ve 2013 yılında PlayStation 3 ile Xbox 360 için çıkması planlanan ama iptal olan bir Call of Duty oyunundan haberdar olduk. Adından da anlaşılacağı üzere Roma İmparatorluğu döneminde geçen bir aksiyon oyunuymuş Call of Duty Roman Wars. Hem TPS hem de FPS olarak oynanabilmesi planlanan oyunun geliştiricisi de şimdilerde Skylanders serisini üstlenen Vicarious Visions'tı. Fakat bu yapımın fişi Activision tarafından çekilmişti. Call of Duty Roman Wars'un oynanış görüntülerinin yer aldığı bir video GamesRadar tarafından paylaşıldı. GamesRadar'ın belirttiğine göre oynanış görüntülerinin olduğu kısımlar Activision'ın oyunu bıraktıktan sonra Ubisoft'ta yapılan bir sunumdan alınmaymış. Sonradan GameSpot'a açıklama yapan Activision oyun hakkında şu sözleri söyledi. Oyunun konsepti önceden stüdyoda çalışan biri tarafından önerildi. Fakat ne ciddi olarak gündeme alındı ne de yapım aşamasına geçmesi istendi. Böylece bir başka tarzda Call of Duty oyunu daha tarihin tozlu sayfalarına gömülmüş oldu. Geliştirme aşaması aslında çok daha öncesine dayansa da Star Wars 1313 projesi ile ilk olarak E3 2012 fuarında karşılaşmıştık. Diğer Star Wars oyunlarına göre hem içerdiği karakterler hem de oynanış dinamikleriyle farkını belli eden bu proje, LucasArts'ı Disney'in Star Wars markasını almasıyla birlikte iptal edilmiş ve tozlu raflar arkasına itilmişti. Bir zaman sonra LucasArts'ın Disney tarafından kapatılması haberinin ardından iptal edilen projelerin detayları da gün yüzüne çıkmıştı. Ortaya çıkan bilgilere göre stüdyonun üzerinde çalıştığı ve E3'te duyurulan Star Wars 1313 projesi Boba Fett hakkında bir oyun olacaktı. Güvenilir bir kaynağın Kotaku'ya yaptığı açıklamaya göre LucasArts E3'ün hemen ardından oyunun konseptini değiştirip Star Wars 1313'ü İmparatorluğun kelle avcısı Boba Fett üzerine kurulu bir yapım haline getirmek için çalışmaya başlamış. Ancak duyurulduğu günden bu yana başındaki uğursuzluğu atamayan oyun, LucasArts'ın kapatılması ile oyuncuları buluşturamadan finalini yapmış oldu. Stars of Blood ismini hiç duymuş muydunuz? Gabe Newell, 2012 yılında 4chan'de katıldığı bir soru cevap söyleşisinde bahsetmişti bu oyundan. Stars of Blood isminde bir projemiz vardı. Bir uzay korsanlığı oyunuydu. Gün yüzü görmeyi başaramadı, demişti Newell ve oyun hakkındaki son konuşması da bu oldu. Obscure Game Aesthetics adlı Twitter kullanıcısı Valve'ın veri tabanı sitesi olan valvearchive.com'da Firmanın iptal edilen oyun projesi Stars of Blood karakterlerini, dünyasını ve yaratıklarını gösteren konsept tasarımlarının yer aldığı ve en son 2019'un Ağustos ayında güncellendiğini keşfetti. Konsept tasarımlarda oyunun dünyasından çeşitli bölgeler gösteriliyor ve bunlar arasında Cyberpunk 2077'den aşina olunan şehirler ile Star Wars filmlerindekine benzer devasa çöl alanlar yer alıyordu. Ayrıca oyundaki uzay gemilerine ait tasarımlar da konsept görseller arasında bulunuyordu. Böyle bir oyunun resmiyet kazanıp çıkmasını açıkçası çok isterdim. Mass Effect serisinden sonra bu tarz oyunları göremez olduk. Kim bilir, belki ilerleyen zamanda Valve oyunu tekrar canlandırır. 2008 yılında yapımına başlanan The Dark Knight, geliştirilme aşamasındayken EA Games tarafından iptal edilmiştir. Christopher Nolan'ın filminin sonrasını konu alan ve Pandemic Stüdyosu tarafından geliştirilen The Dark Knight, eğer iptal edilmemiş olsaydı Temmuz 2008 yılında çıkışını gerçekleştirecekti. Pandemic tarafından geliştirilen The Dark Knight çıkış zamanını es geçmesinden sonra proje Ocak 2008'de EA tarafından satın alınmış ve daha sonra Pandemic bu satıştan sonra biraz daha bütçe elde etmiş ve yeniden oyunun geliştirilmesine başlamış. Fakat bütün denemelere rağmen Pandemic yeniden başarısız bir sonuçla oyunu tamamlayamamış. EA Games bu sefer de The Dark Knight'ın çıkış tarihini Aralık 2008 tarihi olarak belirlemiş. Ama Pandemic bir kez daha gecikme yapınca EA yetkilileri The Dark Knight'ın yapımından vazgeçmiş ve başka yapımlara doğru yönlenmiş. Oyun dünyasında iptal edilen oyunların büyük bir kısmının EA çatısı altında olması da bir garip doğrusu. Neredeyse 10 yıl süren yapım aşamasında Blizzard, Project Titan hakkında herhangi bir bilgi vermeyi reddetti. Ser verip sır vermeyen Blizzard, çeşitli test aşamalarında yer alan ve oyunun yapım aşamasına tanık olan dış kaynakların konuşmasının önüne geçmek için sıkı sıkı çalışmıştı. Blizzard, yapım aşaması boyunca Project Titan'a şöyle ya da böyle dahil olmuş herkesi susturmayı başarsa da oyun rafa kalkınca bazı ağızlar doğal olarak açılmaya başladı. Oyunla ilgili kesin olan şeylerden biri ise oyunun bizden çok da uzakta olmayan bir gelecekte ve dünyada geçmesi planlanıyormuş. Bu dünyanın insanları gezegenlerini bir uzaylı istilasına karşı savunmayı başarmış bir hikayeyi konu edinecekti. Project Titan'da asıl hedef ise oyuncuların oyunda yer alan 3 birlikten birine katılacak ve Amerikan Birleşik Devletleri, Güney Amerika, Avrupa bölgelerdeki kontrol noktalarını ele geçirmeleri, dünya hakimiyeti için mücadele etmeleriymiş. Oyunun temel konsepti ise oyuncunun ta kendisi aslında. Eğer Project Titan hayata geçmiş olsaydı oyuncular sadece savaşmak yerine oyundaki karakterlerinin günlük yaşamını devam ettirmekle de yükümlü olacaklardı. Bir işte çalışacak, evlerini geçindirecek ve günlük hayatlarından arta kalan zamanlarında da yani resmen hobi olarak ait oldukları birliğin dünya hakimiyetini ele geçirmesi için savaşacaklardı. Senaryonun ve mekaniğin olası işleyişlerinden biri ise şu şekilde planlanmış. Günlük işinizde her zamanki gibi çalışıyorsunuz. Bir restoranda aşçı, bir şirkette sekreter, ne olduğunuz fark etmez.
Üye olduğunuz birlikten bir görev için çağrı alıyorsunuz. En yakın asansöre dalıp hepimizin herhangi bir süper kahraman filminden de alışkın olduğu şekilde üstünüzü değiştirerek ekibinize katılıp göreve gidiyordunuz. Ya da çağrıyı kabul etmeyerek işinizi yapmaya devam ediyordunuz. Project Titan çok ilginç bir oyun olma potansiyeline sahip olduğu kesin. Fakat proje geliştirme aşamasının sürekli olarak değişmesi ve oyuna sürekli yeni bir şey eklenmesi için ortaya atılan fikirlerin sonsuz olması sebebiyle iptal edilmişti. Microsoft'un Xbox ve PC özel olarak geliştirdiği Scalebound, Ocak 2017'de beklenmedik bir şekilde iptal edilmişti. Platinum Games Stüdyosu ve Hideki Kamiya önderliğinde geliştirilen oyunun neden iptal edildiği hakkında yıllarca bilgi alınamamıştı. Hideki Kamiya'nın Platinum Games çatısı altındaki bu oyun için yüksek çözünürlükte fotorealistik bir oyun yapma arzusu bulunuyordu. Fakat bu durum Platinum Games'in modern oyunlar yaratabilmesi için grafik tasarım yeteneklerini geliştirmesi gerektiği anlamına geliyordu. Kamiya, "Bu düşüncem Platinum Games için büyük bir meydan okumaydı. Alışık olmadığımız bir ortamda çalışıyor ve oyunu Unreal motoru üzerinde geliştiriyorduk. Ayrıca çevrim içi özelliklere dayalı bir oyun geliştirmek için gerekli bilgi birikiminden de yoksunduk. Üstesinden gelmemiz gereken engeller çok büyüktü." sözlerini dile getirmiştir. Platinum Games'in Scalebound'u bitirmeyi çok istediğini ancak Microsoft'un oyun haklarına sahip olduğunu söyledi. Yani oyunun geri gelip gelmeyeceğine karar vermek tamamen Microsoft'a bağlı. Skyrim ve Fallout serilerinden tanıdığımız Bethesda önderliğinde geliştirilen Battlecry bir dönem hem oyuncuların hem de endüstri uzmanları tarafından merakla bekleniyordu. Oynaması ücretsiz ortaçağ fantastik bir dünyada geçiyor ve oyunculara takım tabanlı savaşlarda bir araya gelme fırsatı sunacaktı. Hızlı tempolu çarpışmalar, benzersiz karakter tasarımları ve çeşitli savaşçı sınıflarıyla dikkat çekiyordu. Battlecry'in görsel stili ve oyuncuların beklentilerini karşılayabilecek potansiyeli olduğu düşünülüyordu. Ancak oyunun duyurulmasının ardından ilerleyen süreçte büyük bir sessizlik hakim oldu. Bethesda oyunla ile ilgili hiçbir detaylı bilgi veya güncelleme paylaşmadı. Yıllar geçtikçe Battlecry'in geliştirme süreci hakkında sessizlik arttı ve sonunda resmi bir iptal duyurusu yapıldı. Bethesda'nın Battlecry projesini rafa kaldırdığı ve geliştirmeye devam etmeyeceği resmen duyuruldu. Hali hazırda erken geliştirme aşamalarında kalan ve prototip olmaktan ileriye gidemeyen proje hakkında konsept çizimler ve oynanış sunan Square Enix, oyuncuları gün yüzü görmemiş Tomb Raider Ascension ile tanıştırdı. Ascension, karanlık ve korku dolu atmosferin yoğun olarak işlendiği bir oyun olacak ve Lara'nın grotesk canavarlar ile karşılaşması konu alacaktı. Yapımın ilhamı ise duygusal anlamda rol yapma öğesine sahip, hayatta kalma korku türünün başını çeken Resident Evil ve Shadow of the Colossus'tan geliyordu. Oyunun geliştiricisi Crystal Dynamics'in oyunun olası başarısından şüphe etmeye başladığında bu planlar rafa kalkmış ve Ascension daha sonradan 2013 yılında karşımıza çıkan Tomb Raider Reboot oyununa dönüşmüştü.
Rockstar Games'in GTA serisi dışında yapmayı planladığı ve de üzerinde çalıştığı bir proje vardı. Kod adı Z. Eski bir Rockstar geliştiricisi, şirketin GTA dışında bir açık dünya zombi oyunu üzerinde çalıştığını ve oyunun kod adı Z olarak adlandırıldığından bahsetmişti. 1995 ve 2009 yılları arasında Rockstar Games için çalışan Obi Vermeij adlı eski bir geliştirici, GTA serisi dışındaki projeler üzerine bir blog yazısı paylaştı. Geliştirici ekip GTA Vice City'den sonra farklı bir konsepte yönelmek istedi ve ortaya açık dünya zombi oyunu fikri çıkmıştı. Oyuncuların İskoç adasında zombi orduları arasında hayatta kalmaya çalışacakları bu oyun, araç kullanımına vurgu yapacak ve oyuncuların araçlarını bakım yapmaya, yakıt bulmaya, ihtiyaç duyacakları bir hayatta kalma deneyimi sunacaktı. Ancak bu proje bir ay sonra GTA San Andreas üzerinde çalışılmak üzere iptal edildi. Fakat Rockstar Games bu iptal edilen projeyi unutmamış olacak ki yıllar sonra Red Dead Redemption'a Undead Nightmare gibi başarılı zombi temalı bir DLC yapmıştı. God of War serisinin geliştiricisi Santa Monica'nın Sony'nin yeni nesil konsolu PlayStation 4 için yeni bir IP, yani yepyeni bir oyun üzerinde çalışıyordu. Ancak daha sonra bu oyunun iptal edilmesine ve bazı geliştiricilerin işten çıkarılmasına karar verilmişti. Jonathan Hawkins eskiden bu ekipte yer alan isimlerden bir tanesi ve baş bölüm tasarımcısı olarak görev yapıyordu. Hawkins'in LinkedIn profilindeki bazı bilgiler bu iptal edilen oyun hakkında bazı bilgiler içeriyordu. Ufak bir ekiple geliştirilen ve açık dünya olarak tasarlanan bir oyunmuş. Projeye 2010 yılında başlanılmış ve 2014'e kadar da 4 yıl boyunca üzerinde çalışılmış. Ne var ki duyurusu gelmeden de iptal haberiyle karşılaşmıştık. Oyun hakkında bilinenler arasında ise oyunun hikayesi Battlestar Galactica adlı dizinin yazarı tarafından yazıldığı ve açık dünya bilim kurgu türünde bir oyun olacağıymış. Bu oyunun iptal edilmesinden sonra ise Cory Barlog yıllar sonra Santa Monica'nın stüdyosuna geri dönmüş ve 2018 yılında piyasaya sürülecek olan yeni God of War oyunu için çalışmaya başlamıştı. Bugün iptal edilen büyük oyunların gizemli dünyasına birlikte bir yolculuk yaptık. Oyun dünyası sadece piyasaya sürülen oyunlarla değil, aynı zamanda hiç ışık görememiş oyun fikirleriyle de şekillenir. Belki de iptal edilen bu oyunlar ileride yeni projelerin veya yaratıcı fikirlerin ilham kaynağı olmuş da olabilirler. Sonuç olarak iptal edilen büyük oyunlar oyun endüstrisinin dinamik yapısını ve geliştirilme sürecinin karmaşıklığını gösterirken aynı zamanda hayal gücünün ve yaratıcılığın sınırlarını da zorlar. Umarım bu yolculuk oyun dünyasının görünmeyen yönlerini keşfetmenize yardımcı olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.